Kebap yiyen kötü olur mu? Bu Adana el kıyması. Sinirini çok güzel alacağım.
Yeni ürün çıktı şimdi. Bunu dilimleyeceğiz. Yatmaya mı geldin İbrahim? Efendim herkese selamlar. Yine Adana'nın yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz ki Adana'ya geldin mi yemeye içmeye doyamazsın. Hakikaten sayısız mekan var ve sayısız lezzet var. Ülkemizin her şehrinin yemekleri güzel ama Adana benim için gerçekten bir başka. Bugün sizlerle birlikte yine ufak bir Adana turu yapacağız. İlk durağımız olan Baba Onbaşılara geldik, Levent Ustam'ın yanına. Videoya geçelim. Video geçmeden önce bu kardeşinizi kırmazsanız böyle yorum yapıp beğeni paylaşırsanız çok sevinirim. O zaman ne diyoruz? Hayta Yollarda prodüksiyon farkıyla Adana Sokak Lezzetleri yeni bölüm kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi burası Müslüm Baba Parkı diye geçiyor. Böyle içerisinde Adana'nın eski markaları, ünlü markaları yer almışlar. Ağaçaltı tatlıcısı, kebapçılar, ne bileyim işte kuru yemişçi ve en köşede de 1904'ten bu yana bir asırın üzerinde yani 120 yıllık bir kebapçı Baba Onbaşılar var arkadaşlar. Levent Ustam ocağın başında. Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam Hayta. Hoş geldin kardeş.
Nasılsın Levent Baba? Hoş bulduk baba. Nasılsın abi, iyi misin?
Kebap yiyen kötü olur mu? Kebap yapan, kebap yiyen kötü olur mu Hayta?
Sonunda geldik bir araya. Bütün bir Adana seni konuşuyor.
Ya Allah razı olsun.
Levent Baba.
Mütevazilik yapmıyorum, konuşsunlar.
Değil mi?
Çünkü her şeyin aslını yapan konuşulsun.
Doğru söylüyorsun. Şöyle içeri geleyim. Ocağın başında konuşalım.
Gel baba.
Levent Baba'yı ocağın başında yakaladık.
İyi ettin kardeşim benim.
Şimdi ufak bir böyle baba onbaşılardan bahsetmek gerekirse. 120 yıllık bir kebapçı. Kaçıncı kuşaksın Levent abi?
Evet abi. Kardeş ben üçüncü kuşağım. Oğlum Yiğit Kıyan dördüncü kuşak. Ben babam dedesinden Kundo Mehmet'ten Kazım Kıyan aldı. Kazım Kıyan'dan ben aldım. Benden sonra oğlum Yiğit devam ettiriyor.
Şu an işin başında senin oğlan da.
Tabii diğer oğlan da kebapçı ama o ban işi yapıyor. Bandı banın sahipleri.
Abi biliyorum onu. Gitmiştik geçen sene geldiğimde.
Tabii.
O da güzel.
O da süper. Abi bizde evrakta sahtecilik olmaz. Biz mesela bu ciğeri yapıyor muyuz? Kuzu ciğeridir, erkektir.
Evet.
Bu çöp şiş mi?
Hı hı.
Şu gördüğün lokum gibi etlerin, Bu hale getirilmiş halidir.
Hepsi taze taze diyorsun.
Tabii taze olmazsa mesela bu bitti değil mi?
Evet.
Yarına yok, gelene yok deriz. Aldığımız et bu kadar, yarına devam eder.
Çoğu esnaf yapmaz normalde ona.
Ne yapalım abi? Benim için, tabii benim için mutluluk hayta.
Bir yerden bulup bir şekilde devam ettirir kendi malı olmasa bile.
Yemin ediyorum aldığım paralar değil. Yürü ya adam. Ya ustam eline sağlık, ne güzel yapmışsın diyor ya.
O bana yetiyor diyorsun.
Vallahi yetiyor. Ve bunu reklam olsun diye de söylemiyorum.
Kaç tane şuben var Levent abi?
Abi baba onbaşılar bir tane. Bir de onbaşılar var. Onbaşı olarak iki şubemiz var. Öyle çok çoğalmayla çok şey olmuyor abi.
Doğru. Kalite düşebiliyor çok şubeleşince.
Yani şimdi o tip bir şeyler dersem de olmaz yani. Şimdi çok şubeli arkadaşlara laf atmış gibi olur.
Evet.
Allah herkesi 10 tane, 20 tane, benim hanımın bir lafı var.
Kalbine göre versin.
Herkes yüreğinin yaşadığını yaşar. Yüreği kadar verir Allah der.
Bugün ne yapacağım bize Levent abi? Ne yiyeceğiz baba?
Bugün abi çöp şiş.
Şimdi ben çok aç değilim. Zaten günlerdir Adana'dayız Levent abiyle birlikte. Ender abiyle birlikte. Ender abi mahvetti bizi. 20 tane mekana gittik vallahi. <laughs>
Ender abi demeyeceksin. Duayen Ender diyeceksin.
Öyle kesinlikle.
Bu piyasanın duayeni, nasıl ki biz kebabın duayeniysek, Ender Şire de YouTube mu, YouTuber mu ne, onların duayenidir.
Evet. Sosyal medyada. Kesinlikle öyle. Ender abi sen bu işin üstadlarından. Ben de her sene gelirim Adana'ya.
Evet.
Geçen sene geldiğimizde senin buraya gelememiştik. Senin büyük oğlanın yanına gitmiştik bandı bana.
Evet.
Bu sene de Ender abi dedik seninle de Levent Usta'yla tanıştırayım böyle.
İyi ettin. Ender abi profesyoneldir. Sen de profesyonelsin.
Estağfurullah.
Biz hani söylediğim dedelerimizi, babalarımızı takip ediyoruz. Siz de bu konuda yetkili insanların takip edin.
Kesinlikle.
Zararınız olmaz. Faydası olur, zarar olmaz.
Kesinlikle öyle Levent abi. Ne hazırlıyorsun bize baba?
Şimdi ciğer, çöp şiş ve Adana kıyma yapıyoruz.
Tamam. Nasıl yiyeceğiz onun hepsini ya? Hava da sıcak Levent baba.
Ya sen benimle ye, yersin.
Kaça kadar açık burası?
Abi biz saat 9'da servise başlarız.
Hı hı.
Akşam 11'de asıl olanı anlatmadık.
Evet.
Bu Adana el kıyması.
Zırh kıyma.
Tabii.
Makine falan yok yani.
Ama lafta zırh değil. Harbi sinirleri arındırılmış, dinlenmiş etin zırhta çekilip yeteri kadar kuyruk yağı konularak yapılmış şekli. Dikkat et bak, üstüne şiş koydum çünkü yapma değil bu.
Aynen, dökülmesin diye değil mi?
Harbi el kıyması.
Heyecanla bekliyoruz Levent abi. Kaç çeşit kebap var burada?
Şimdi burada çeşitler çok kardeşim. Uykuluğumuz var, sakatatlarımız var.
Aa.
Tabii. Adana'da gömlek ciğerimiz var.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim. Çok güzel terbiyeli pilizimiz var. Kebabın türleri var.
Genelde akşamları kalabalık oluyor değil mi Adana'da? Öğlen sıcak olduğu için. Çok fazla millet çıkmıyor galiba.
Vallahi kardeş şimdi sıcak soğuk olarak fazla Adanalı için fark etmiyor. Ama genelde akşam serinliği, öğlenin 12 ile 2 arası. Bir de Adana'da meşhur bir şey vardır, sabah ciğerleri.
Ha, o tam çok meşhur.
Tabii.
Bakırcı Çarşısı'nda falan.
Tabii. Burada da biz de yapıyoruz sabah ciğerini.
Büyük saatin orada. Sizde de var aynı olay.
Bir alo kadar yanınızdayız. Alo kadar yakınınızdayız her zaman.
Kaçta başlıyor sabah servis?
Genelde 8'de başlıyor ama müşteri talep ederse, atıyorum 5'te bile geleceğim derse emrinizdeyiz.
Hizmette sınır yok diyorsun.
Hiç.
Süper vallahi.
Biz para için yapmıyoruz kardeşim.
O işte çok önemli bir şey Levent abi ya. Zaten bu markanın yani uzun sürede devam etmesinin bence en büyük sebeplerinden bir tanesi bu.
Aynen.
Çoğu insan çünkü para için büyütmenin peşinde. O zaman ister istemez tökezleyebiliyor bir süre sonra.
Şimdi bak, güzelliğini yaparsan hayta, inan o da arkasından geliyor. Bak buna 1-1,5 yıl oldu.
Doğru.
Tanınmayan bir sarsıydı. Şimdi Allah'a çok şükür yeteri kadar mutlu edecek bir işe sahibiz. Niye?
Maşallah çok güzel.
Yiyen yiyene söylüyor. Yani yiyen yiyenin referansı oluyor. Muharrem Ustam, şuna devam et diyelim, tabaklara koy.
Mallar yavaş yavaş hazırlanıyor Levent Ustam.
Aynen.
Geçen gün şey de gelmişti değil mi? Milli yiyece.
Milliyi titrettim.
Yapma ya.
Beni titret dedi.
Ha.
Dur lan dedim, seni titretim. Midenle beynini kavga ettirdim. Beyin dedi ki kebap yeter gönder. O dedi dur lan sığınıyorum. Bu arada milli de titredi.
Biz de titrer miyiz bugün Levent Ustam?
<laughs> Ona da selam ediyorum.
Selam olsun Murat abi ya. Titrer miyiz biz de bugün?
Tabii damağın doyumuna şey yapacaksın, ulaşacaksın.
Zirveye çıkacağız diyor yani.
Tabii.
Masaya geçelim abi.
Eyvallah.
Soframız hazır. Yemekler geldi ve misafirimiz de var. Ata hoş geldin.
Evet, hoş bulduk. Ben sizin misafiriniz oldum.
<laughs> Baba bizi yalnız bırakıyorsun sürekli. Bir saat görünüyor sonra yoksun bir gün.
Abi ne yapayım? Ye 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 nereye kadar? Bunun bir sınırı yok. Enderle dolaştığın zaman 5 kilo alıyorsun bir günde.
Böyle böyle. 2 kilo falan aldım yaklaşık 2 saatte.
Normal. Azalmışsın.
Değil mi?
Bakın daha bitmedi Adana turu.
Ender abi ne olacak böyle? Devam ediyor.
Benim işim bitti. Başka istediği bir şey yok benden.
Öyle mi?
Ha, öyle dedi.
Evet.
Yeter dedi abi, yoruldum diyor.
Vallahi mahvolduk ya.
Ya adamı yiye yiye yorgun adamı.
Ama belki sürprizler yaparız daha, belli olmaz yani.
<laughs> Buradan bir tatlıcı.
Bakarız yani, olabilir.
<laughs>
Bir tatlı dondurma yemeden mi göndereceğiz seni?
O zaman bir... Öyle mi diyorsun?
Ha.
Tatlı değil de dondurma olabilir.
Dondurma yeriz evet.
<laughs> Bir tadıma geçelim o zaman abi ufaktan.
Hadi afiyet olsun.
Evet.
Evet Levent abi.
Usulüne uygun ya kardeşim. Heh.
Ne koyacağız içine, şey mi?
Soğanını koy.
Soğan. Başka?
Eğer yeşil biberden biraz koy, seviyorsan.
Yeter galiba. Acıdır o.
Tamam,
Nasıl
Çok sevmem ben.
domates istiyorsan domates koy.
Antepli ya bu Levent Usta?
Ben böyle sade klasik yiyeyim abi.
Tamam. Evet, Avrupalı kebap yiyor.
Antepli ha.
Yiyorum. Antep'te de mi böyle yiyorsun? <laughs> Afiyet olsun.
Şimdi bunların hepsini bitirecek.
Ama
Şimdi birazdan titreme zamanı gelecek. Bak şimdi çiğniyorsun ya.
çok lezzetli ha.
Bak çiğniyorsun.
Sulu sulu yani böyle.
Midene indiğinde beyin göndermek istemeyecek. Miden de çiğnemek isteyecek. İkisi kavga edecek.
Milli iyice öyle mi oldu?
Aynen.
Titredi.
Titremeye başladı.
Zangır zangır. <laughs>
<laughs>
Harbiden çok başarılı. Eline koluna sağlık Levent Usta.
Afiyet olsun. Hadi.
At abi buyur lütfen.
Valla şu kebaptan biraz alacağım.
Kardeş seyretmeye mi geldin? Kebap yemeye mi geldin?
Valla <laughs> biraz seyretmeye geldim ama biraz da yemeye geldim.
Yok abi, yiyeceğim böyle. Ha?
Şöyle
Böyle
Oo.
alalım.
doldur.
Şöyle.
Allah'ına kurban.
Tablacı salatasına bak.
Yöntemi de biliyor ha Levent Usta.
Soğanı da koy.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu tam böyle bizim evde yaptığımız sulu kebaplar olmuş yani.
Zaten kebabın özü sulu olması.
Hı hı. Hı hı. Ben biraz da domates koyayım.
Yani suyu el kıyması olup suyu içinde olursa tadını alırsın. Ben o bir türlü kebaplara otoban kebabı diyorum. Otoban gibi açıyorlar böyle.
Ha geniş yapıyorlar.
Hepsini çıkarıyorlar. Lan kebabın ne tuzu kalıyor, ne suyu kalıyor. Etin tadı bile gidiyor Ender abi.
Bu kaburgadan mı?
Bu kaburga, butun kebaplı kısımları ve kuyruk yağı.
Hı hı.
Yani hayvanın her tarafında kebaplı kısımlar vardır. Sinirini çok güzel alacaksın.
Yani siz kendinize özel bir formül mü yarattınız? Birkaç noktadan alarak.
Yok, kebabın formülü bu.
Hmm.
İnsanlar fantazi yaparak formülü değiştiriyor. Yani otoban kebabını yapan kebapçının ustası da bunu anlatıyor. Ama adam <laughs> fantazi yapıyor, genişletiyor, daraltıyor. Kimi İstanbul'da yedik o gün. Bunun daha incesi. Ya tam boru gibi yapıyorlar. Abi de boru kebabı var.
Evet, burada da yapıyorlar.
Ne?
Gördüm boru kebabını.
Abi aslını kaybetmeyeceksin. Yapanlara saygım var. Bütün esnafın Allah işini gücünü rast getirsin. Çünkü esnaflık milli kurtuluş kahramanı gibidir. Türkiye'de esnaf olmak öyle avantaj iş değil.
Evet. Oh çekti bak.
Yarabbim şükür.
Bak.
Oh çekti.
Oh.
Kendime geldim ya.
<laughs> Ben şimdi hesabı aldım işte bundan.
<laughs>
Bak bu oh var ya, hesabı aldım ben şimdi.
Vallahi kendime geldim. Eline emeğine sağlık tekrardan.
Yani bunlar ne?
Çok yedik sabah kahvaltıda. Bunu yersen var çatlarım ben.
Bak bu bize Adana'da hakarettir ha bu.
Estağfurullah, olur mu abi?
Bak şu ekmeğe bak. Görüyor musun?
Sanat ya.
Olsun. O sanattan biraz daha ye bakayım.
Yedim ciğerden.
<laughs> Ender abi sen yemeyenleri
Kebabı sade yiyeceğim şimdi de.
Bana bırakmadılar, kamerayı verdi elime.
getireyim. <laughs>
Yiyorlar.
<laughs> Ender abi sen geç baba direksiyona. <laughs> Senin alıkoymayalım. <laughs> Teşekkür ederiz abi, vallahi çok memnun olduk.
Ne demek, afiyet olsun.
Bizi misafir ettin. Çok sağ olasın.
Elinize sağlık.
Ender abi nereye geldik yine?
Börekçi Rıza'dayız.
Nedir buranın özelliği?
Buranın özelliği nedir? 1910 kaç?
34.
1934.
Ciddi misin ya? Neredeyse 100 yıl abi.
Tabii canım, 1934 yılından beri böyle börek yapıyor.
Dededen toruna.
Önce sabah böyle 4-5 gibi burada Vakıflar Sarayı var. Şimdi yıkıldı.
Evet.
Onun orada seyyarda satıyordu. Şimdi hem orada satıyor hem burada satıyorlar. Neredeyse artık yakında 24 saat satmaya başlayacaksınız değil mi? Mesai saatleri bayağı bir genişledi şimdi.
Allah korusun. Genişledik tabii. Ortalama 9-9.30'da kapatıyoruz sabah şu anda.
Akşam böyle evet, daha önce sabah 5'te bitiriyordunuz.
Önceden saat 5.30'da 6'da bitiyormuş.
Şimdi 9.30'a kadar var yani sabah. Hem gece hem sabah börekçisi oldunuz.
Gibi gibi ona dönüyor artık.
Benim burayı bildiğim şey de sabaha doğru açılıyordu önceden.
Ellerinize sağlık.
Şimdi akşam erken açılıyor değil mi?
Sistem oymuş zaten. Gece gelirlermiş, pişirirlermiş.
Evet.
Atıyorum 12'de başlıyorlar. Ufak ufak alt alıyorlar falan. Saat 4.30'a 5'e tabloya yetişiyorlar Vakıflar Sarayı'nın önüne. Şimdi tabii Vakıflar Sarayı da yıkıldı artık, orada duramıyoruz ama. Daha sonra insanlar işte Vakıflar Sarayı'na erken gelip bulamadıklarında ya imalathane nerede falan diye sorunca oradaki esnaf da anlatmaya başlamış. Şöyle gidin böyle gidin. Buraya geliyorlar, bakıyorlar.
İmalata geliyorlar.
Ya var mı?
Buraya.
Evet ya var mı? Ya işte pişirdik istiyorsanız verelim. Tabure atılıyor, ayakta yeniliyor falan derken bu sistem gündüze dönmesi gerekirken geceye dönmeye başladı.
Olaya bak.
Ve gece börekçisi olarak da kalıyor.
Vay be.
Şimdi cadde başını açtık. Burada ara sokak olduğu için komşularımız rahatsız oluyor ister istemez. Onlar da haklılar. Gece vakti çok sarhoş geliyor.
Gecenin 3'ünde 5'inde. <laughs>
Ya ayı kafayla gelen yok pek. Şimdi öyle de olunca komşularımız da rahatsız oluyor tabii.
Doğru.
Daha sonra caddeyi açtık. Caddeyi açınca da sabah saatini ilerletelim dedik. Bakarsınız geceden çıkar gündüze dönebiliriz. Ama tabii bu da çok uzun zaman ister.
Bu gece böreğini yapan ilk kişilerden biri değil mi Rıza abi?
Tabii ki 34 yılında babası Börekçi Recep başlatmış.
Dededen toruna mı? Okey.
Fotoğrafı orada rahmetli. Daha sonra Rıza Usta alıyor.
Allah rahmet eylesin.
O devam ediyor.
Rıza Usta sağ mı?
Rıza Usta sağ, evet.
Hı hı.
Zaten tabloya hep kendi çıkıyor.
Hadi ya.
Şimdi tabloyu vakıfların önüne çıkarmıyoruz ama cadde üzerindeki iş yerimize çıkartıyoruz.
Köşedeki yere.
Oraya geliyor. Saat 5 olmadan, 5'e çeyrek kala gibi tablo oraya çıkmış oluyor. Sabah 9'a 9.30'a kadar da bitene kadar kendi satıyor.
Şu an akşam kaçta açılıyor burası?
5'te açılıyor.
Akşam 5. Sabah kaçta kapanıyor?
5'te bura açılıyor. 6'da köşe başı açılıyor. Şöyle bir sisteme döndük. Gece 2 ile 4 arası oturumu kapatıyoruz.
Aa.
Onu kapatmamız gerekiyor.
Neden?
Çünkü kavga çıkıyor ve engel olamıyoruz. Yani sonuçta Ne
Tabii alkol içenler geliyor.
Eline sağlık. Güzel bir şey.
baktığına kavga çıkıyor. Niye güldüğüne kavga çıkıyor.
Hoppa.
Biz de bunu engellemek amaçlı 2 ile 4 arası oturumu kapattık. Sadece imalathanede burada 2 ile 4 arası paket veriyoruz.
Tamam.
Tamam. Onu pişirmiyor.
4'te imalathaneyi kapatıp caddeyi açıyoruz. 4'ten saat 9-9.30'a kadar da Rıza Usta orada kendi satış yapıyor.
Kaç çeşit börek var şu an?
İki çeşit böreğimiz var.
Neyle?
Kıymalı ve kaşar peyniri. Kaşar peynirde 3 ya da 4 çeşit peynir kullanıyoruz. O sünme durumuna göre değişiyor çeşit. Eski kaşar ve taze kaşar kullanıyoruz. Kıymalıda kıyma, soğan ve toz biberimiz mevcut.
Bu su böreği hamurundan mı yapılıyor?
Su böreği tabii
Orada dinleniyor değil mi?
Biraz daha kalın değil mi?
el açması yapılıyor. Peynir biraz daha ince oluyor ama kıymalar biraz daha kalın oluyor. Aynı.
Ne peynir var içinde?
Peynirde ortalama 2 ya da 3 çeşit, işte sünme durumuna bağlı olarak en az 2 çeşit taze kaşar, bir
Evet.
Sen daha önce
çeşit de eski kaşar var.
Kıymalı da.
Kıymalıda da tosun eti
diploma mı? Ben seni nerede tanıyorum?
Evet.
kullanıyoruz. Kıyma, toz biber ve soğan var.
Vay be.
Hı hı.
Çok iyi ya, bakar mısınız?
El açmasıdır. Yağda kızartırız arkalarını.
Bu tepsi mesela kaç kilo bir tanesi böyle büyük?
Ortalama 11 kilo.
Maşallah.
Ama değişiyor. Mesela tepsinin biçimine göre değişiyor. Bunlar 12 kiloya kadar çıkıyor.
Burası imalathane, burada yapılıyor bütün ürünler.
Tabii burada yapılıyor. Gündüz çalışan arkadaşlarımız hazırlarlar. Biz akşam geliriz. Ocaklarımızda pişirim yaparız.
Pişirme yapılıyor.
Yağda kızartarak yaparız. Biraz zahmetlidir. Bir tepsinin ortalama hazırlanma süresi 20-25 dakika arasıdır.
Pişmesi kaç dakika sürüyor?
İşte hazır pişmesi 20-25 dakika sürüyor.
Ha, 20-25 dakika. Okey, pişmesi. Çok iyi ya.
Çünkü mesela arkadaş altını aldı şu anda. Bu dinlenecek.
Evet.
Hangi?
En az bir 5 dakika dinlenmesi, yağını çekmesi lazım.
Tabii.
Sonra yağını süzüyoruz. Çeviriyoruz. Tekrar pişiriyoruz. Tekrar dinlenmeye bırakıyoruz.
Aa.
Tekrar yağını alıyoruz. Ocağa bırakıyoruz. Ocaktayken de sürekli zaten yağ alınaraktan devam ediyor.
Bayağı zahmetliymiş ama.
Tabii zahmetli.
Kolay gibi görünüyor ama değil yani.
Yok zahmetlidir.
Şimdi orada yeni bir tepsi çıktı. Onu buraya alacaksın galiba.
Onu alacağız alacağız. Evet. Sizin için çıkardım da.
Hadi al da bir gösterelim. Onu bir dilimleyelim ya.
Baran bunu alalım. Yer değiştirelim.
Aynen, onu bir alıp dilimleyelim hadi.
Altını da açalım.
Yeni ürün çıktı şimdi. Bunu dilimleyeceğiz. Göstereceğim size arkadaşlar. Burada da yine pişmeye hazırlanan ürünler var. Şuradaki böreğin mesela bir tarafı pişmiş. Şimdi ters çevirecekler. Buradaki yine hazırlanmış. Pişim için bekliyor.
Bu kaç kilo geliyor ortalama? 12 kilo. 12 kilo börek var değil mi burada şimdi?
Çok iyiymiş ya Ender abi.
Güzel değil mi?
Maşallah.
Sistem nasıl?
<laughs> Çok iyi. Ben ilk defa geliyorum buraya.
Evet.
Şaşkınım yani şu an.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi bak? Ne dedim sana yolda gelirken? Çok tokuz değil mi?
Aynen.
Yemeden gitme.
Değil mi?
Ben peynirden yiyeceğim ya.
Pişman olur insan çünkü burada yemezse.
Yok canım, bu gelmişim buraya kadar yemez miyim?
Bugün 9 öğün yedik. 10. burası olsun.
Ucunda ölüm olsa yiyeceğim ben bunu. <laughs>
<laughs>
Güzel bir börek yemek istiyor musun?
Evet.
Bak şimdi. Rıza'nın böreğinin nasıl güzel olduğunu göstereceğim sana. Hazır mısın?
Bekliyorum.
Hazır mısın? Sen de hazır mısın? Süner mi sence?
Sünecek abi yaptık.
Sünmesi lazım değil mi?
Öteki akmaya başladı zaten.
Nasıl İbrahim? Yatmaya mı geldin İbrahim? <laughs>
Gerçekten buraya geldiğimize değdi.
Bunlar zaten 30 saniye içerisinde.
Oo. Evet arkadaşlar, böreğimizi yedik, karnımız doydu çok şükür. Adana serisi kaldığı yerden devam ediyor. Son bir bölümümüz kaldı. Bir sonraki bölümde son bölümü izleyeceğiz. Ondan sonra yurt dışı maceraları başlıyor. Hala Instagram'ı takip etmiyorsanız takip etmenizi tavsiye ederim. Şu an yurt dışında bulunduğum ülkeden Instagram'da anlık yayın yapıyorum. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Yorum yapıp beğenip paylaşsanız çok iyi olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Adana'dan herkese selamlar, saygılar, sevgiler.